Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
O dönemlerde kadro çıkaramadığımız, oyuncu bulamadığımız dönemler oldu. Hatta, hatta İsrail'e iki tane yedekle gitmek zorunda kaldık. E, zaman zaman iki tane e, maçımıza, Avrupa Kupa maçlarımızdan iki tanesinde de kalecilerimize de forma yaptırdık. Yani o kadar bayağı bir sıkıntı yaşadık ve e, tabii ki bu sıkıntılı dönemde de istediğimiz şekilde bir yerde değildik. Hem ligde olsun hem Avrupa Kupalarında da çok iyi başladık. Yani Villarreal'le çok güzel bir maç oynadık. E, beş üç yenildik ama hiçbir zaman pes etmeyen e, bir takım hüviyetindeydik. Orada da eksiklerimiz vardı. Tam kadro gelememiştik. Son oynadığımız diğer maçlarda da keza aynısında bayağı bir sıkıntılar yaşadık. Ben benim en çok üzüldüğüm, geçen sezon en çok üzüldüğüm Avrupa Kupa maçlarındaki elenmemizdi. Yani biz o gruptan kesinlikle Villarreal'le bizim çıkmamız gerekiyordu. Çünkü biz hak ediyorduk. Ama dediğim gibi öyle bir aksilikler, oyuncu eksiklikleri bizi bayağı bir şekilde sıkıntıya uğrattı. Şimdi Aron oyuncumuz var. Aron olsun, Marcelo olsun. Onlar da çok sıkıntılı sakatlıkları vardı. Aron zaten hala iyileşemedi. Tekrar üç dört gün önce M R çektirdik. Tekrar aynı yerden yırtıldı. Şimdi en az bir altı ay daha onu göremeyeceğiz. Erdoğan da ameliyat oldu. O da maalesef bir uzun bir süre bizimle beraber olamayacak. Ya bu tabii ki bizim takımımızın o sıkıntılardan çıkıp bunları yapması gerçekten e, mükemmel bir şey. Ben takımla gurur duydum. Bana göre e, gerçekten bu senenin takımı Sivasspor'dur. Yani hem oynadığı futbol olsun hem de o sıkıntılı dönemden buralara geldiği için. Şu anda bulunduğumuz yerden de çok memnunuz. İki senedir takımımızla beraber Avrupa'ya gidiyoruz. Avrupa'da oynayacağız. Onun için benim açımdan bir Sivaslı olarak da ben de gurur duyuyorum. Yani iki senedir benim için çok önemli Sivas'ın başarısı. İnşallah bu sezonu da aynı bir şekilde bitirmek için ne gerekirse yapacağız. Tabii ki çok kritik maçlar da oynadık biz e, bu maçlarda. Özellikle işte en çok konuşulan Fenerbahçe maçı olsun, e, ondan sonra oynadığımız Kasımpaşa maçı olsun. Bizim için çok önemli maçlardı ikisi de. Çünkü Hatayspor'la çekişiyorduk beşincilik için. Ve iki maçı da çok iyi bir şekilde bitirdik. Özellikle Fenerbahçe maçı bizim için hakikaten e, çok kritik bir maçtı. Ve hepimiz mükemmel şekilde konsantre olduk. O, devamlı devam eden bizde olan arkadaşlık var. O arkadaşlığı sahaya yansıttık ve maçların, o maçların kalan son iki maçın bizim için hayati derecede önemliydi ve e, kazandığımız takdirde de ilk beşe giriyorduk. Onda özellikle Fenerbahçe maçında mükemmel bir oyun sergiledik. Bir deplasman takımının nasıl oynaması gerekiyorsa öyle bir oyun oynadık.
Galip geldik. İyi bir, iyi bir şekilde de ligi bitirdik. Ee, şöyle örnek vereyim. Şu anda bizim takımımız e, belli bir iskeletimiz var bizde. Eğer sakatlık falan olmazsa e, inşallah şimdi sezon başı maalesef yaşadık. Olmazsa oturmuş bir kadrosu var bunun. Ve buraya alacağımız dört beş tane iyi oyuncuyla burayı devam edersin yolunuza. Kadromuzu bir kere böyle e, oturttuk. Ben ilk sene ve ikinci sene için. Ve ondan sonra da zaten başarı geldi. Yönetimin katkısı da gayet iyi. Hiçbir zaman maddi açıdan baktığınız zaman hiçbir oyuncu bir kere hiçbir sıkıntı yaşamaz. Gittiğim her yerde bir yıllık imza atıyorum ben. Bir yıl içinde ben eğer memnunsam kalıyorum. Memnun değilsem ayrılıyorum. Yönetim benden memnunsa devam ediyor. Değilse de karşılıklı şekilde iyi bir şekilde ayrılıyoruz. Onun için benim için yani gittiğim yerde üç sene, dört sene, beş sene kalmak tabii ki çok önemli. Ee, ve ben buraya gelirken e, Sivasspor'a da ilk geldiğim zaman iki sene önce geldiğim zaman ben dedim ki eğer ilk beşe oynayacaksak geleyim ben dedim. Yoksa dedim ben gelmek istemiyorum dedim. E, çünkü ben artık Sivas'ın da böyle sıkıntılı bir ortamda olsun istemedim. Biz devre arasında bizden on beş puan önde olan takımları dahi geçtik. Yani çok iyi bir yere geldik. Onun için ben yani biraz önce de söyledim, takımla gurur duyuyorum. Çok güzel şeyler yaptık. Dediğim gibi de on dokuz maç yenilmeden gelmek de bana göre çok büyük başarı. Zaten benim oyun sistemim, kendi oyun sistemim zaten kafamdaki yapı. İçeride de dışarıda da galibiyet oynayan bir takım istiyorum ben. Her zaman öyle yani biz e, takım ayırmadan hangi takımla oynuyorsak oynayalım. İçeride de dışarıda da galibiyet oynayan e, bir e, taktik anlayışıyla oynuyorum ben. Oynatıyorum takımımı. Aynı şekilde bu sene de devam edeceğiz. Tabii ki şu bir gerçek var. Ee, Anadolu takımları, özellikle biz Anadolu takımları maalesef şeyde, transferde istediği oyuncuyu alamaz. Biz alamayız mesela. Biz neyi alabiliriz? Paramızın yettiğini alabiliriz. Ha, o zaman tabii ki şey yapamıyorsunuz. Ee, olmuyor yani istediğin şekilde olmuyor. Örneğin şimdi bizim e, on gün sonra maç oynayacağız. Ama bizi daha transferlerimizi tam şekilde bitiremedik ya, alamadık oyuncuları. E çünkü belli bir bütçesi var kulübün. Bu bütçeyi hiçbir zaman aşmazlar. O bütçeye göre hareket ederler. Ama bazen de o bütçeye göre oyuncu bulman çok zor oluyor. Benim e, antrenörlük hayatım, futbolculuk hayatımda aynı şekilde geçti. Disiplinli şekilde geçti. Hep aynıdır yani. O yüzden hiçbir zaman da pes etmedim ben. Hiçbir zaman. Zaten öyle bir şey olduğu zaman ben hissederim. Yani kendimde veyahut da takımda bir hava bozukluğu veyahut da farklı bir şey olursa zaten ben kendim hissederim. Gerekli bir şeyi de yaparım. on gün sonra maç oynayacağımız için ve Avrupa Kupası olduğu için ve o karşı takımın işte ya Moldova ya Makedonya takımı çıkacak.
Onların bir avantajı var. Bizden önce başladılar. Bizden önce ligleri başladı. İşte bizim de eksik olan yerlerimizi giden arkadaşlarımıza, zaten biz alacağımız oyuncuları giden arkadaşlarımızın yerine alıyoruz. Yani ekstra bir oyuncu almıyoruz. Giden arkadaşlarımızın yerine oyuncu alıyoruz. Onları şimdiye kadar bitirmemiz gerekiyordu. Yoksa bu Avrupa Kupa maçımız olmasa biz acele etmeden Ağustos'un on üçündeki ligimize kadar ligimize kadar biz oyuncularımızın hepsini alırdık. Yani istediğimiz oyuncuları alabilirdik. Boyutla ilgili biz konuştuk. Boyutla ilgili istedik. Çok istedik boyutu. Hala istiyoruz yani. Orada tabii ki kulüpten, Beşiktaş'tan yana bir sıkıntı yok. Ee, ama e, maalesef e, menajerler olsun. Onlar e, pek sıcak bakmadılar. Ya tabii ki belli bir şeyden sonra değiştiriyorlar. Yani işte Türk futbolu ile ilgili herhalde araştırmayı çok iyi yapıyorlar federasyondan. Ondan sonra değiştiriyorlar. Ee, şöyle federasyonumuzun açıkladığı on dört artı altı e, şöyle. Ya şimdi bakın bütün takımlara bakın şu anda. yüzde doksanına bakın. Zaten e, oynayan oyunculardan ziyade şeyde bekleyen bir sürü oyuncular vardı zaten. Bu sene vardı yani. on dört tane, on bir oynayan veyahut da biz sekiz tane, sekiz tane yabancısıyla çıkan veyahut da yedi tane yabancısıyla çıkana bakın. yirmi bir, yirmi bir kişilik kadronun içinde kulübede en az üç dört tane daha yabancı arkadaşımız oturuyordu. Yani bir değişen bir şey yok şu anda bana göre bu sistemle o sistemin bu seneyle arasında. Ya bence böyle netleşirse bence daha iyi yani. Net, net, net şöyle yani yabancı yabancının yerine gireceğine net şekilde sekiz, sekiz ise sekiz, on dört ise on dört. Öyle olursa daha kolay olurdu ve hiçbir zaman öyle biliyorsunuz bundan önce e, bir iki maçta oldu galiba. Yabancı girdi çıktılarından kural hatası oldu ve puanları silinen takımlarımız oldu. Onun için şimdi dikkat etmemiz de gerekiyor onu yaparken. Ha ben bizim açımızdan bakınca bizim açımızdan bir sıkıntımız yok. Yani yerli arkadaşlarımızdan bir sıkıntımız olmadı. Geçen sezon biraz önce söyledim, en çok yerli oynatan takımların başında geliyorduk biz yani.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.